Dürüst olmak gerekirse iftira, yalan, tehdit, şantaj mertliğin kitabında yazmaz. Dürüst olmak gerekirse hizmet dürüst insanların işidir. Dürüst olmak gerekirse Saadet Partisi Elmadağ'da zaferini ilan etmiştir. Dürüst olmak gerekirse Saadet Partisi Ankara Büyükşehir'de de zaferini ilan etmiştir. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mesut Doğan geliyor.
Cümleten selamun aleyküm. Çok değerli Elmadağlı hemşehrilerim, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Rabbim bu kadar anlamlı, bu kadar değerli ve bu kadar muhteşem bir buluşmamızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Nasip olursa yarın ülkemizde bin üç yüz seksen dokuz noktada herkes yaşadığı şehrin belediye başkanını seçecek. Zaten biz seçim çalışmalarına başladığımızdan beri şunu ifade ettik. Hayat tercihlerden ibarettir. Her insan, her kurum, her devlet atacağı adımdan önce bir tercihte bulunur ve o tercihin sonucunu yaşar. İnsanlar yaptıkları veya yapacakları tercihten dolayı asla ayıplanamazlar. Asla kınanamazlar. Asla ötekileştirilemezler ve asla şeytanlaştırılamazlar. Eğer böyle olur ise bu ülkede insanların tercihi nedeniyle insanlar tehdit edilecek hale gelir ise bu ülkede huzur kalmaz, barış kalmaz, kardeşlik kalmaz. Bundan dolayı yine seçimlere başlarken hep şunu ifade ettik. Dedik ki kazanmak için her şey mübah değil.
Keşke imkan olsaydı Ankara'mızın tüm adayları, Mehmet Beyler, Mansur Beyler, bizler bir televizyon programına çıkıp aynı anda meydana çıkıp Ankara'yla ilgili fikirlerimizi, düşüncelerimizi konuşsak, Ankaralı hemşehrilerimiz de bizi aynı anda ölçse, tartsa ve ona göre tercihlerini kullansaydılar. Ama birileri böyle olmasını istemiyorlar. Birileri kendini anlatmak yerine, rakibiyle mertçe mücadele etmek yerine hep iftira atmayı seçtiler. Hep hakaret etmeyi seçtiler. Hep yalan söylemeyi seçtiler. Ama, ama bilmedikleri şu: biz elli yıllık istikametinden zerre miktarı sapmamış muhteşem bir hareketin mensuplarıyız. Bunlar gibi çerezleri çok gördük. Bizim sabrımız onların zulmünü yenecektir. Ve, ve herkes yarın inşallah şahitlik edecek ki bizim sabrımız onların iftirayla, yalanla kurmuş oldukları oyunları da tuzakları da bozacaktır inşallah. Kardeşlerim, kardeşlerim, normal şartlarda seçim dönemleri siyasetin Ramazan ayı gibidir. Yani bereketli aylarıdır. İnsanların tanışması için, kaynaşması için, kenetlenmesi için, birlik beraberliğin artması için. Ama birileri bir oy alacağım diye ya da koltuğumun ömrünü bir gün uzatacağım diye insanlarımızın arasına nefret tohumlar ekmek istediler. Kardeşi kardeşe düşmanca bakacak hale getirmek istediler. Ama biz elli yıldır, elli yıldır bir oy fazla alacağız diye asla çamur siyaseti yapmadık. Mikrop siyaseti yapmadık. Bu ülkede yaşayan herkesi kardeş bildik. Ve bu durumdan da asla taviz vermeyeceğiz. Biz çok tecrübeli bir partiyiz. elli yıl boyunca çok soylu insanları da gördük, soysuz insanları da gördük. Biz bu ülkede, biz bu ülkede, biz bu ülkede kendini Süleyman zanneden zavallıları da gördük. Ama ben buradan, ama ben buradan birilerini uyarmak isterim. Ben buradan birilerini uyarmak isterim. Her dönemin adamı olan ve kendini Süleyman zannedenlerin ipiyle kuyuya inenler o kuyudan asla çıkamazlar.
Ve bu dönem geçtiği zaman ve bu günler geçtiği zaman göreceksiniz, onlar bırakın milletin yüzüne bakmayı, evde oturdukları yerde aynaya bile bakmaktan utanacak hale gelecekler. Ama biz, ama biz elli yıldır attığımız her adım, aldığımız her nefes, söylediğimiz her sözün her zaman arkasında durduk ve bu ülkenin tüm caddelerinde, tüm sokaklarında alnı açık yürüme noktasında asla ve asla sorun yaşamadık elhamdülillah. Ahlakın, kardeşlerim, ahlakın temel bir ilkesi vardır. Ahlakın temel bir ilkesi vardır. Sana yapılmasını istemediğin bir şeyi asla başkasına yapmayacaksın. Eğer yaparsan, eğer yaparsan ya da ben yaparım ama sen yapamazsın dersen, hatırlatmak isterim ki dün de birileri bunu söylüyordu. Bugün bakın başlarına ne haller geldi. Atalarımız diyor ki eden bulur. Atalarımız diyor ki ne ekersen onu biçersin. Atalarımız diyor ki rüzgar ekersen fırtına biçersin. O yüzden biz birilerini burada kardeşane duygular içerisinde uyarıyoruz. Dün mağdur oldunuz ama bugün siz mağdur ediyorsunuz. Dün haksızlığa uğradınız ama bugün siz haksızlık ediyorsunuz. Dün zulüm gördüğünüzü ifade ettiğiniz bu millet size sahip çıktı ama bugün siz zulmediyorsunuz. Şimdi siz, siz şimdi ne yaptınız yani? Elmadağ'da belediye başkan adayımızın çalışmasını engellediniz. İyi de, iyi de bu seçimler geçecek. İnsanlar her şeyi unutacaklar ama Elmadağ'da yaptığınız bu ayıp tarihe geçecek ve kimse unutmayacak. Bütün bunlara rağmen buradaki coşku, buradaki heyecan gösteriyor ki bu ayıba karşı, bu tehdide karşı, bu iftiraya karşı Elmadağlı hemşehrilerimiz yarın en temel hakları olan o oy kullanma hakkını kullanırken bu ayıba en güzel cevabı yarın verecektir inşallah.
Kardeşlerim, bütün bunlara rağmen, bütün bunlara rağmen biz belki de Ankara'yı konuşamadık, projelerimizi konuşamadık, Ankara ile ilgili hedeflerimizi konuşamadık ama inşallah yarın biz yönetimi devraldığımız zaman nasıl bir yönetim anlayışıyla Ankara'yı yöneteceğimizi herkesle paylaştık. Ve biz şuna inanıyoruz. Bir işin, bir işin yapılması önemlidir ama ondan daha önemli olan nasıl yapıldığıdır. Bir şehri kimin yöneteceği önemlidir ama ondan daha önemli olan nasıl yöneteceğidir. Bundan dolayı her tarafta ifade ettiğimiz gibi burada da ifade ediyoruz ki inşallah belediye yönetimlerini devraldığımız zaman bizim inancımızın beslediği, tarihimizin beslediği, kültürümüzün beslediği ilkelerden asla ve asla taviz vermeyeceğiz. Yarından itibaren biz belediyeleri yönetirken adil ve merhametli olacağız. Çünkü adaletin olmadığı yerde zulüm vardır. Ama adaletin tek başına varlığı da bir anlam ifade etmez. Çünkü adalet düzeni kurar fakat insanlar arasında muhabbeti ancak merhametle oluşturabiliriz. İkinci olarak mutlaka bu şehri planlı ve programlı yöneteceğiz. Üç, denetlenebilir ve şeffaf olacağız. Dört, asla ve asla partizanlık ve ayrımcılık yapmayacağız. Belediyeler, belediye başkanının mensubu olduğu partililerin cirit attığı alanlar olmayacak. O şehirde yaşayan herkesin mekanı olacak inşallah. Bunun yanında dördüncü ilke olarak işi mutlaka ehline vereceğiz. Çünkü işi ehline verirsen az adam az paraya çok iş yaparsın. Ama işi yandaşa verirsen bugün olduğu gibi çok para, çok adamla az iş yapar ve şehri perişan edersin. Altıncı olarak kapımız herkese açık olacak. Zengin iş adamlarının müteahhitleri belediyenin önünde karşılayıp garibanlara sırtımızı dönmeyeceğiz. Ve bunun yanında yedinci uyacağımız ilke, hizmeti eşit dağıtacağız. Yani Ankara'nın sadece Çankaya'dan oluşmadığını, yirmi beş tane ilçesi olduğunu yeniden insanlarımıza hatırlatmış olacağız. Ve bunun yanında uyacağımız sekizinci ilke, insanlarımızı işini kolaylaştıracağız, zorlaştırmayacağız. Dokuzuncu mutlaka uyacağımız ilke ise Belediyelerde rüşvete, yolsuzluğa, israfa asla geçit vermeyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki belediyenin kasasına giren her parada o şehirde yaşayan tüm insanların hakkı vardır. Yani yarından itibaren tüm şehirlerimizde insan fıtratına uygun, insan aklına uygun, insan vicdanına uygun yeniden yönetimleri hep beraber inşa etmiş olacağız. Bunun olabilmesi için yarın tarihi bir gün, seçim günleri Türkiye'de, bu sözüme dikkat edin kardeşlerim, son cümle olarak söylüyorum. Seçim günleri Türkiye'de insanların eşit olduğu tek gündür. Başka gün kimse sizi Cumhurbaşkanıyla veya belediye başkanıyla veya bakanla aynı kefeye koymaz ama yarın bu ülkede Cumhurbaşkanının da bir oyu var, bakanın da bir oyu var, milletvekilinin de, işçinin de, memurun da bir oyu var. Yani herkesin eşit olduğu gün yarın o bir dakikada gerçekleştirmiş olduğumuz oy işlemini aklımıza, vicdanımıza danışarak kullandığımız takdirde beş yıl bu ülkede eşit kalırız. Ama yo, birilerinin iftirasından etkilenir, birilerinin tehditlerinde etkilenerek oy kullandığımız zaman inanın, inanın beş yıl anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan getirilir. Öyleyse yarının kıymetini bilmeliyiz. Ve yarın vereceğimiz oylarla Ankara'yı, Ankara'yı bir horoz dövüşüne kurban etmek isteyenlere hep beraber hayır demek mecburiyetindeyiz. Ankara, Ankara Türkiye'nin baş şehri. Yani Türkiye'nin vitrini. Ankara yorgun başkanlara asla teslim edilemez. Ankara'nın yeni bir heyecana, yeni bir duruşa, yani Saadet Partisi'ne ihtiyacı var. Bu, bu yarın ortaya konulduktan sonra inanıyorum ki her şey güzel olacak kardeşlerim. Bakın, yarın akşam Ankara'mızda üç ihtimalden birisini yaşayacağız. Ve bu üç ihtimalden birisinin hangisi olduğunda ne kadar önemli olduğunu ifade ederek sözlerimi bitiriyorum. Yarın akşam sandıklar açıldığında, Cumhur İttifakı'nın adayı seçimi kazandığında Millet İttifakı'na oy verenlerin hepsi üzülecekler. Ama Millet İttifakı'nın adayı kazandığında Cumhur İttifakı'na oy veren herkes üzülecek.
Ama bunun yanında üçüncü ihtimal olarak Saadet Partisi yarın seçimi kazandığında Ankara'da herkes sevinecek inşallah. Çünkü Saadet Partisi herkesin belediye başkanı olacak diyor. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Seçimin arefesinde heyecanımıza heyecan, coşkumuza coşku kattınız. Hepiniz Allah'a emanet olsun. Gününüz hayır olsun. Esselamun Aleyküm.